Yavrum.
<laughs>
Dur dur dur.
Ben senin o suratını yerim. Ne yapıyor abi, sana ilaç mı içiriyor? He erkeğim benim.
Bak be oğlum.
İçer benim oğlum içer. Benim oğlum sahtekar değil. Özü de bir sözü de bir oğlum. Aynen senin gibi Özgür abisi. Kirli seviyor mu? Gözlerine kurban oldum abiyi. Şu güzelliğe maşallah yavrum ha. Ne yapıyorsun kız zille? Çok güzelsiniz çok. Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Ne oldu? Heh, söyle bakayım bana. Geçen ilacı dilinin altına koymuş.
Ee?
Beni odaya gidene kadar beklemiş. Ben gittikten sonra tuvaletin kapısının kenarına bırakmış ilacı.
Allah aşkına.
Vallahi ciddi.
Ya sen ne üçkağıtçı çıktın be. He? Ne oldu, ne diyorsun oğlum? <laughs> Seni seviyorum güzel oğlum. Seni seviyorum. Seni seviyorum yakışıklım. Seni seviyorum güzel oğlum.